Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen bana efsanevi bir karakter. Allah! İstiyorsanız 20. 20 de pardon. Bismillah. Efsanevi. Arkadaşlar merhaba, ben Komando. Bugün sizlerle birlikte tamı tamına 4 tane ultra mega kutu ve 15 adet efsanevi star hediyesi açacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 4 tane ultra mega kutu ve 15 adet efsanevi star hediyesi açacağız. İlk hesabımıza girelim. Evet arkadaşlar, ilk hesabımıza girmiş bulunmaktayız. Hemen dükkandan tabii ki de ultra mega kutu açacağız. Ultra sezon kupa kutusu. Bana 21 verme ya. Bana 32 ver. Bismillah. 21. 3 elmas, 94 mücevher, 100 mücevher, 3 elmas. Biraz daha taş verirse çok iyi olur. GP'lere geçti. Kostüm. Abi kostüm. Korktuğum yanda. Ya Allah. Rico'nun kostümü. Bu benim ana hesabımda yoktu arkadaşlar. İyi oldu. Evet, rozetleri veriyor arkadaşlar şu anda. Şimdi arkadaşlar 3 tane efsanevi star hediyesi açacağız. Şöyle verdiklerini gösterelim. Okey. Lola verdi arkadaşlar. Çok iyi bir karakter bu arada. İkinci efsanevi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen bana efsanevi bir karakter. Allah! Amber çıktı. Amber çıktı. Supercell adamsın, ben başka bir şey demiyorum. Bu hesapları bu arada içinizden bir kişiye vereceğim arkadaşlar. Yorumlara ben yazıp Instagram iletişim kullanıcı falan adınızı yazarsanız arkadaşlar size ulaşmam daha rahat olur. Hiç çekiliş yapmayacağım arkadaşlar. Böyle kafama göre rastgele bir kişiye vereceğim. Bunu da açalım. Bana da bir tane de efsanevi kostüm arkadaşlar. Bir tane efsanevi kostüm istiyorum Supercell'den. Ya Allah. 1000 altın. Normal. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Amber verdi bize. Çok güzel bir karakter. Neyse arkadaşlar, biz ikinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Hemen dükkana girelim. Ve Ultra kupa kutusunu açalım. Az önce 21 verdim. 23 ver. Tamam diyeceğim. Ya Allah. 21. Benim bu 21'lerden alıp veremediğim bir şey var ya.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
100 mücevher, 67 mücevher, 79, 100, 15, 14 tık hakkı, 13 tık hakkı. Hani kostüm? Kostüm? 3 elmas, 118, 53. Lan kostüm? Ha, korktum arkadaşlar. Kostüm vermeyi unutuyor arada sırada. El Primo'nun kostümü. Pek sevmiyorum. Pek sevmiyorum arkadaşlar bu kostümü.
İyi oldu arkadaşlar, en azından bir kostüm alabildik. Ama destansı kostüm. Destansı kostümleri fazla sevmiyorum ya. Şimdi efsane bir serisine geçelim. Bu sefer bana bir gizemli karakter ya. Hadi Supercell. Bibi hiç sıkıntı değil. Bu da güzel. Bu da güzel. İkinci efsane bir hediyesini açalım. Ya Allah. Bak. Gizemli ver.
Tabii efendim.
Gizemli. 1000 altın. Bundan da 1000 altın gelirse artık Supercell bu 1000 altınları 10.000 altın olana kadar deste deste Supercell binasına yollayacağım.
Aynen aynen.
Bismillah. Nita'nın kostümü. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. İki tane karakter mi çıktı? Hayır, bir tane karakter çıkmış. Öbür hesaba geçeyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi öbür hesabımıza geçtik. Dükkana girelim hemen. İlk başta şu şeytan Star Drop'unu açalım ya. Arkadaşlar az önce benim başka bir yan hesabıma 100 elmas verdi. Bence buna da verir. Aa, bir şey vermiyor. Güzel güzel. Çok iyi. Şimdi bir totem yapayım arkadaşlar. İlk başta ortadaki efsanevi açayım. Sonra ultra'yı açayım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve sol gözüne tıklıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum.
Arkadaşlar bu kostümü hemen hemen bütün hesaplara verdi ya. Neyse yine hiç yoktan iyidir. Lütfen 32 veya 23 yaz. Hadi ben sana inanıyorum. Ya Allah. 21 yeter.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Neyse hiç sıkıntı değil. 158, 100, 130 elmas, 78 mücevher, 277, 146, 232, 3 elmas parlıyor. Ya Allah, Allah'ım Supercell lütfen efsanevi kostüm ver ya bana.
Ya ya sabır!
Bu nasıl bir kostümdür ya? Ben bu kostümü hayatım boyunca hiç sevmedim bu arada. Bayağı bir mücevher verdi bu arada. Efsanevi açalım. Gizemli verirsin ya bana buradan. Gizemli. Larry ve Lori. Kostüm de olabilir ha burada. Yok, kostüm değilmiş. İyidir. Destansı iyidir. Öbürünü de açalım. Bismillah. Piper. Anne hesabıma 30.000 kupa üstündeyken verdi bana bu karakteri. Şu anda iki karakter bir kostüm çıktı arkadaşlar bu hesabıma. Hemen öbür hesaba geçip geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür hesabımıza geçtik. Hemen dükkana girelim.
Peki burada var mı? Hayır, bunu almışım. Arkadaşlar bu arada bende bu teklifler neden 27 TL? Bileniniz var mı? Bileniniz varsa arkadaşlar yorumlara bir yazabilirim. Hatta 90 elmas var 27 TL'ye. Almayacağım arkadaşlar büyük ihtimalle ama ana hesabıma gelseydi alırdım. Neyse uzatmayalım. Hemen alalım şunu. Bu sefer hiçbir şey istemeyeceğim. Direkt basacağım. 32. Arkadaşlar taktiğini bulmuş olabilirim. Hiçbir şey istemeyin. Aklınıza hiçbir şey geçirmeyin. Bana bir efsanevi kostüm versin ama sadece. O bana yeter. Sizlere vereceğim zaten bu hesaplardan birini. Veya hangisini istiyorsanız. 20. 20'de paradı. Bismillah. Efsanevi kostüm. Arkadaşlar bu Mecha Colt bayağı iyi bu arada. Bir tane daha. Çok iyi. Çok iyi. Colt main 1 alabilir bu hesabı şu anda. Gerisi full zaten şey olacak. Aynen. Arkadaşlar bu arada bu hesapları sizden birine vereceğim. Tekrar hatırlatayım. Sadece yorumlara Instagram iletişim adresinizi falan yazın. Size ulaşırım. Açalım bunları da zaten alacağımızı aldık biz. Nita'nın kostümü klasik. Aynı şekilde tekrar verdi. Bir tane daha efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. Grom nerede? Çok iyi. İkinci destansımız oldu bu arada bu hesapta. Bu hesapta Larry ve Lori var. Aynen bu hesaba çıkmıştı. Ağzına tıklayayım ya bu sefer. Süper şart. Kime? El Primo'ya. Çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Colt'un kostümünü şöyle seçelim. Şöyle Colt yapalım burada. Şunu da Colt yapalım. Yani belli olsun arkadaşlar Colt çıktı. Şöyle nerede Colt? Bunları da Colt yapalım. Şöyle. Şöyle olsun. Bu da Colt olsun. Şu olsun. Çok iyi arkadaşlar ya. Hatta bel atsam mı? Yok ya, neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Daha fazla böyle içeriğin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. 3000 abone olduğumda facecam'le videom gelecek. Artı arkadaşlar Colt'un yani bu hesabı istiyorsanız abone olup like atmak şart arkadaşlar bu videoya. Fazla büyürsem arkadaşlar daha fazla bu şekilde içerik yaparım ve sizlere Brawl Pass Plus falan çekilişleri yaparım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Tekrar teşekkür ederim.